Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Modern atom teorisinin son videosuyla karşınızdayız. Yükseltgenme basamakları diyeceğiz. Nedir bu yükseltgenme basamakları? Atomların veya iyonların bileşik oluştururken aldığı, verdiği veya ortaklaşa kullandığı elektron sayılarına biz yükseltgenme basamağı diyoruz. Bu yükseltgenme basamağı nasıl bulunur? 7 tane kural var. Hocam çok fazla kural varmış demeyin. Birazdan yavaş yavaş hepsinden bahsedeceğim. Çok anlaşılır olduğunu göreceksiniz. 7 kural deyince gözünüz korkmasın. Tamam. Şimdi birinci kuralımız. Bileşik elementlerin toplam yükü sıfırdır. Yani diyor ki bileşik ve elementlerin toplam yükü her zaman sıfır. Şu bir bileşik mi? Bileşik. O zaman bunun yükü, toplam yükü sıfır demektir diyeceğiz. Mesela lityum bir element mi? Element. O zaman toplam yükü, yani şurada sağında solunda bir şey yoksa yükü sıfırdır. Helyum yükü sıfırdır arkadaşlar. K yükü sıfırdır gibi yazıyoruz. İşte H2SO4. Bakın bir bileşik. Herhangi bir şey var mı? Yok. O zaman bunun yükü sıfırdır. Bu bir. İkincisi, kökteki elementlerin toplam yükü kökün yüküne eşittir. Kök ne demek? Kök şu demek arkadaşlar. Şöyle bileşik şeklinde iyon olan, yani OH. Bakın H'da O bileşik yapmış ama iyon halinde. İşte bu sizin için bir köktür. SO4 eksi 2 bu sizin için bir köktür. NH3 eksi pardon NO3 sizin için bir köktür. PO4 eksi 3 bu sizin için köktür. Bu köklerin yükü şu, yani şu kökteki elementlerin yükü toplam yükü eşittir. Yani P ile O'yu toplarsanız eksi yükü eksi 3'e eşittir diyeceksiniz yükü. Tamam. Olay bu. Elementlerin serbest halde değerlikleri sıfırdır. Az önceki söylediğim şey. Bunu bir daha yazmışım. Bununla 7. Aslında şurada fazladan söyledim. Orada bileşikler diyecektim. Burada da elementler oldu. Tamam. Toplam yük sıfır. Olay bu. Bak kaç tane kural gitti? 3 tane kural gitti. Geriye kaldı son 4 kural. Hidrojen metallerle yaptığı bileşiklerde eksi 1, ametallerle yaptığı bileşiklerde artı 1 değerli kalır. O yüzden elementlerin metal mi ametal mi olduğunu ne yapmanız gerekiyor? Bilmeniz gerekiyor diyoruz. Örneğin H2O'da oksijen ametal, o zaman hidrojen burada artı değerli kalır. Ama şöyle nah derseniz bu sizin için pozitifken hidrojen ise negatif değerlik alır. Niye? Çünkü sodyum bir metal. Tamam. Olay bu. Bir diğeri oksijen. Bakın arkadaşlar, oksijen bileşiklerinde %98 diyorum, tamam mı? Eksi 2 alır. Size oksijenle alakalı bir yükseltme basamağı soruluyorsa her zaman eksi 2 alın. Ancak işin aslı hep öyle değildir. Oksijenin bileşiklerinde eksi 2 değerli kaldığı durumlar vardır. Eksi 1 aldığı vardır. Eksi 1 bölü 2 aldığı durumlar vardır. Bunlardan bahsedeyim. Şimdi oksijen örneğin Na2O. Şimdi sodyum 1A grubu metali değil mi? 1A grubu olduğundan artı 1 değerli kalır. 2 çarpı artı 1'den artı 2. Oksijen değerli ise bu bir bileşik. Bileşiğin toplam yükü ne olacak? 0 olacak. Artı 2'yi neyle toplarsanız 0 olur? Eksi 2. Eksi 2 değerli kaldı. İşte bu bizim için oksittir. Ancak Na2O2 olsaydı, biliyorsunuz sodyum 1A grubu her zaman artı 1 değerli kalır. Artı 1 çarpı 2'den artı 2. Oksijen değerliğini bilmediğinizi varsayalım. X olsun. 2 tane oksijen var. 2 çarpı X'ten 2x. Toplamı kaç eşit olacak? Bileşim yükü 0 eşit. He. Artı 2 karşıya attınız. 2x eşittir eksi 2. X eşittir eksi 1. Ne olmuş? Şu bileşikte oksijen eksi 1 değerli kalmış. İşte oksijen eksi 1 değerli kalırsa bunlara peroksit denir. Peroksit. Tamam. Ünlemi gördünüz mü? Örneğin NaO2. Şimdi sodyum her zaman bileşiklerinde artı 1 değerli kalır. Artı 1. Oksijeninkini bilmediğinizi varsayıyoruz. X olsun. 2 tane X var. 2 çarpı X'ten 2x. Toplam yük kaçtı? 0'dı. 1'i karşıya attınız. X ne oldu? Eksi 1 bölü 2 aldı. Yani oksijenimiz eksi 1 bölü 2 değerli kalmış. Oksijen eksi 1 bölü 2 değerli kalırsa buna da arkadaşlar süperoksit denir diyoruz. Tamam. Eksi 1 bölü 2 değerli kaldı. Oksijen 6A grubunda olduğundan dolayı ne yapar? Bileşiklerinde eksi 2 ile artı 6 arasında değerli kalabilir değil mi? O yüzden oksijen arkadaşlar pozitif aldığı değerlikler de vardır. Ancak pozitif aldığı tek bileşik oksijenin florla yapmış olduğu bileşiktir. Flor biliyorsunuz çok elektronegatif olduğundan dolayı hep bileşiklerinde negatif değerli kalıyordu ve eksi 1 değerli alıyordu. 2 çarpı eksi 1'den eksi 1. Toplam bileşim yükünün 0 olabilmesinde oksijen artı 2 değerli kalır. Gördüğünüz gibi oksijen bu değerliği de alıyor. Tamam. Yani oksijenin almadığı değerlik mi var? Bir sürü değerlik alıyor oksijen. Bunun haricinde süperoksit, peroksit dedik. Oksitlerle alakalı aslında size çok zor bir soru sorabilirim. ÖSYM müfredatında olmadan dolayı anlatmayacağım ama şuna uğraşabilirsiniz. F 3 O4. Burada demirin almış olduğu yükseltgenme basamaklarını araştırabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Ama cevabı o kadar kolay değil. Atlamayın yani. Bir tane sonuç bulacaksınız, o değil. Oksijenin orada kaç değerlikler aldığını yine görürsünüz. Oksijen böyleydi. Bakalım. Ametal ametal bileşiklerde elektronegatifliği büyük olan negatif değerli kalır diyor. Eğer ametal ametal bileşik varsa atıyorum NO2. Bak bu 6A grubunda, bu 5A grubunda hocam biz müneccim miyiz? Nereden bilelim bunun 5A bunun 6A grubu olduğunu? Size soruda arkadaşlar N7 oksijen 8 diye verir. Buradan gruplarını bulursunuz, tamam. Sağa doğru da elektronegatiflik artıyordu. O zaman oksijen daha elektronegatif. Oksijen daha elektronegatif olduğunda bileşiklerde eksi. Bu da artı değerli kalacaktır. Hani ametaller hem artı hem eksi alabiliyordu ya. İşte bileşiğinde artı mı almış eksi mi almış nasıl karar veriyormuşuz? Elektronegatif mi değil mi o şekilde karar veriyormuşuz. Son bir yer. Organik kimyada çok işinize yarayacak bu.
Organik bileşiklerin değerlikleri bulurken karbon grubu içeren her bir karbon içeren grubun yükü sıfırdır. Bu şu demek arkadaşlar. Örneğin CH3, CH2, C, CH3, CH3, CH2, CH3 diye bir bileşiğimiz olsun. Bu şu demek, karbon grubu içeriyorsa bunun yükü sıfırdır. Hemen kalemimizi değiştirelim. Şöyle kırmızı olsun. Bakın şu karbon grubu. Bunun toplam yükü sıfırdır. Hidrojen ametallerle yaptığı bileşiklerde ne yapıyordu? Artı değerli kalıyordu. O zaman hidrojen artı 1 aldığına göre 3 tane hidrojen olduğundan artı 3 olur. Karbon artı 3 değerli kalır burada. Tamam mı? Bu şekilde karbon grupları neymiş? Yükü sıfırmış. Şunun da o zaman yükü sıfır. Hidrojen artı 1 değerli kalıyordu bileşiklerinde ametallerle yaptığından dolayı. 2 çarpı artı 1'den artı 2 toplam yükün sıfır olabilmesi için karbon burada eksi 2 değerli kalır. Görüyorsunuz değil mi? Karbon nasıl değişiyor? Şuraya baktığınız zaman hidrojen yok. Demek ki sadece karbon var. Bu karbonun yükü direkt sıfırdır. Karbon 4A grubu olduğundan artı 4 ile eksi 4 arasında değerlikler alabilirdi. Bakın bu bileşikte hepsini alıyor. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl biliyoruz? Organik kimyasında bu. Buraya bakın. Karbon grubu içeriyor. Karbon içeriyor grubumuz. O yüzden toplam yük 0 olacak. Hidrojen artı 1 olduğundan dolayı artı 1 çarpı 2'den artı 2 toplam yükün 0 olabilmesi için karbon eksi 2 değerli kalacaktır diyoruz. Diğerlerine de siz bulursunuz. Olay bu. 7 kuralımız buydu. Bunları kulağınıza küpe ediyorsunuz. Artık şu sorularımıza bakıyoruz. Hocam bunlardan soru gelir mi? Yani sürekli soru geliyor bunlardan. Neden gelmesin? Altı çizili şeylerin yükseltgenme basamağını bulun diyor. Kalsiyum 2A grubunda. 2A grubunda olduğundan dolayı daima artı 2 değerli kalır. Oksijeni hep eksi 2 alacaktınız. Hocam özel olduğu durumlar vardı. Ya size o özel olduğu durumu sormaz arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden siz oksijeni hep eksi 2 alın. Karbon artı 2. Pardon, kalsiyum artı 2. Karbon ne olduğunu bilmiyorsunuz. X olsun. Oksijen eksi 2 değerli kalıyor dediniz. 3 tane oksijen var. Her bir oksijen eksi 2 değerli kalsa 3 kere 2'den eksi 6 değerli kalır toplamda. Bileşiğin toplam yükü kural 1'de ne diyordu? 0 eşittir. Artık x'i bulabilirsiniz. Ne oldu? X eksi 4 artı 2 ile eksi 6 toplamda eksi 4 yaptı. Eşittir 0. Eksi 4 karşıya attınız. Ne çıktı cevabımız? 4 çıktı. PbO2. Pb'yi bilmiyorsunuz, X. Oksijen eksi 2 alıyordu da bileşiklerinde. 2 tane oksijen olduğundan dolayı bak O2 diyor. 2 çarpı eksi 2'den eksi 4 yaptı. Eşittir 0. Bileşiğin toplam yükü 0 eşittir. X ne çıkar buradan? 4 çıkar. Yani PB'nin yükseltgenme basamağı 4'müş. Şuraya bakın. Na1A grubunda olduğundan dolayı her zaman bileşiklerinde artı 1 olur. 2 tane Na olduğundan dolayı artı 1 çarpı 2'den artı 2 gelir. Cr'yi bilmiyorsunuz. X olsun ama 2 tane Cr olduğundan dolayı 2x. Oksijen eksi 2 değerli kalıyordu. 7 tane oksijen var. 7 çarpı eksi 2'den eksi 14. Bileşiğin toplam yükü 0 eşitti. Şimdi toplayın. 2 ile eksi 14'ü topladığınızda eksi 12 yapar. Karşıya attınız. 2x eşittir artı 12 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde x kaç çıkar? 6 çıkar.
Tekrar diyorum size, burada atomların soruda atom numaralarını verir. O yüzden hangi grupta olduğunu çıkartabilirsiniz. Ben direkt buradan Na1A grubu diyorum ama hani bildiğimden dolayı söylüyorum. Sizin de bilmeniz için bu atom numaraları sorularda verilir arkadaşlar. ÖSYM kesinlikle verir. Unutmayın. Yani nasıl bileceğim diye korkmanıza gerek yok. Mg diyor. Mg bileşiklerinde artı 2 değerlik almıyor mu her zaman? Çünkü 2A grubu artı 2. N'nin ne olduğunu bilmiyorsunuz. N'ye x diyelim. Bak parantez içinde x dışarıda 2 ile çarpmış. Yani bizim 2 tane n'miz var aslında. 2 çarpı x'ten 2x. Oksijen eksi 2 değerli kalıyor. 3 tane oksijen var. Eksi 6 ancak dışarıdan bir 2 ile daha çarpıyor. O yüzden ne olacak? Eksi 12 eşittir 0. Burası ne yaptı? Toplam 2x eksi 10 eşittir 0 oldu. 10'u karşıya attığınızda 2x eşittir 10. X eşittir 5 çıktı. N'imiz artı 5 değerli kalıyormuş. Buraya bakıyorsunuz, hidrojen ametalle yaptığı bileşikten de artı 1 değerli kalıyor. Karbonu bilmiyorsunuz X. Oksijen eksi 2 değerli kalıyordu. 3 ile çarptığımızda çünkü 3 tane oksijen var. Eksi 6 yapar. Burada da neydi? Kök, yani şurada bu oksijen yükü demek değil. Şunun 3'ün toplamı yükü demek. Eksi 1 eşitleyeceksiniz. Topladığınız zaman ne oldu? 1 ile eksi 6'yı toplayın. Eksi 5 karşıya attınız. Artı 5 olarak geçti. X eşittir buradan artı 4 çıktı. Gelelim buraya, C'yi bilmiyorsunuz. X olsun. 2 tane C olduğundan dolayı 2x, oksijen eksi 2 değerli kalıyordu. 4 çarpı eksi 2'den ne oldu? Eksi 8 mi oldu? Bakın kökün yükünü elementlerin toplam yükü kökün yüküne eşitti. Buradaki eksi 2 oksijen yükü olarak algılamayın. Hepsinin toplamı yani demekti bu eksi 2. Eksi 2 eşittir dediniz. Karşıya attığınızda ne yaptı? Artı 6 yaptı. 2x eşittir artı 6. X eşittir buradan ne çıkar? 3 çıkar mı? Buna bakalım. Sodyum her zaman artı 1 değerli kalırdı. 1A grubu olduğundan dolayı artı 1. Hidrojen de ne yapar arkadaşlar? Hidrojen artı mı değerli kaldı, eksi mi değerli kaldı? Hocam buna nasıl karar vereceğiz? Bakın arkadaşlar bu karar vermesi zor bir soru sizin için. Çünkü metalle mi bileşik yapmış, ametalle mi bileşik yapmış? Burada Na ile mi yapmış, bununla mı yapmış? Bunu şöyle yaparsınız. Zor bir soru olmuş. Yeni fark ettim. İsterseniz bunları iyonlarına ayırabilirsiniz ki iyonlarına ayırdığınız zaman daha kolay görebilirsiniz. Na metaldir. Na artıdır. Şu HCO3 ise bir köktür şu şekilde. Tamam. Ne oldu? Böyle iyonlarına ayrıştırdığımız zaman hidrojen aslında ametallerle bileşik yapmış. Yani artı bir değerli kalmış. Karbon ne olduğunu bilmiyorsunuz. X, oksijen eksi 2 alırdı. 3 tane oksijen var. Eksi 6 yaptı. Burası kök olduğundan dolayı şu üçün toplam yükü kök eşit olur. Eksi 1. Ne çıkar buradan X? Artı 4 mü çıkar bu işlemler? Yani şundan eksi topladınız. Eksi 5, eksi 5'i karşıya attınız. Artı 5 yaptı. 1 çıkardın. Artı 4 yaptı. Olay bu. Az önceki sorduğum soru. Şimdi cevaplayalım. Düşünmüşsünüzdür, uğraşmışsınızdır videoyu durdurup. Cevabını da şimdi burada verelim. Arkadaşlar bakın şu son soruyu da gıcıklık olsun diye koydum. Müfredatta yoktur. Tamam. Bildiğiniz yöntemlerle yapmıyorsunuz bunu. Yani şöyle hocam D, F'ye X desek 3 tane F var. 3X. Oksijen eksi 2 değerli kalıyordu.
Oksijen eksi 2 değerli kaldığından dolayı 4 tane oksijen var. Eksi 8 yaptı, eşittir 0. 3x eşittir 8. X eşittir 8 bölü 3 demişsinizdir büyük ihtimal. Böyle yaparsanız bu yanlış olur. Bunlar bileşik oksittir. Özel durumlara vardır. Bunların bileşik oksitlerde olay şu. 3 tane demir var ya arkadaşım. 3 tane demirin 2 tanesi artı 3 değerli kalır. Artı 3 artı 3. Şey ise bir tanesi ise artı 2 değerli kalır. Toplam kaç yaptı? Artı 8 yaptı. Oksijen de zaten eksi 2 aldığından dolayı eksi 8'i topladığınız bileşim yükü ne oldu? 0 oldu. Yani bu soruda demirin yükseltgenme basamağı artı 3 ve artı 2'dir diyoruz. Tekrar diyorum, ÖSYM'de böyle bir şey yok. Zor olsun diye koymuş oldum. Yükseltgenme basamağını anlatmış olduk. Bunlarla alakalı şimdi bizim testlerimiz var. Ne yapıyoruz? Testimize bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi orbital yayınlarından çözüyorduk. Biliyorsunuz ben burada üçkağıtçılık yapıyordum. Nasıl üçkağıtçılık yapıyordum? Yeni bir video çekmemek için burada ilk defa başlıyormuş gibi bir giriş yapıp videoyu kesip soru çözümlerini ekliyordum. O yüzden ne yapıyoruz? Yine üçkağıtçılığımızı yapıyoruz. Yeni bir giriş yapıp sorularımı çözeceğim. Nerede? Heh, buradan başlıyorum. Neyse ya, yeni giriş falan yapmıyorum. 7. soruyla hemen başlayalım. Periyodik sistemin S bloğunda bulunan elementler için yargılanan hangileri doğrudur? Hepsi metaldir. S bloğundaki hepsi metal değildi. Hidrojen vardı, istisnaydı, o yüzden yanlış. Bileşiklerinde daima pozitif değerli kalır. Hidrojen vardı, o yüzden hidrojen eksi değerli kalabilirdi. Yanlış. Elektron dizilimleri S1 veya S2 ile biter. Yani bu kesinlikle doğru mu? Bu kesinlikle doğru arkadaşlar. Hangileri doğru o zaman? Kesinlikle bize demiyor da yani şunlar eksik kısımlar vardı. Cevabımız yalnız 3 Bursa'dır diyoruz. Gelelim 8. sorumuza. Periyodik sistemde verilen oklar yönünde hangileri azalır demiş. Atom hacmi. Bak şimdi atom hacmi arkadaşlar periyodik sistemde yukarı ve sağa doğru ne yapıyordu? Azalıyordu değil mi? Tam tersi. Bize zaten azalır soruyor. Bu şekilde azalır. Ametalik özellik. Ametaller burada doğal olarak ametalik özellik artar. Oksit bileşiklerin bazlığı. Şimdi oksit bileşiklerin bazlığı diyor. Bazlık ne tarafa doğru artar? Bu tarafa doğru artardı. Metallerin olduğu tarafa doğru. Ametallerin olduğu tarafa doğru asitlik artar. O yüzden bu ne olacak? Azalır. Hazırlar sorduğundan dolayı cevabımız 1 ve 3 olacak. 9. soru. X ve Y elementleri alakalı bilgiler vermiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. X bileşiklerinde yalnız artı 2 değerli kalıyor. Tamam. Yalnız artı 2 değerli kaldığına göre X bir kere metal değil mi? Metal, hatta 2A grubu olabilir. Y bileşiklerinde eksi 3 artı 5 aldığına göre bak 3 tane alacak, 8 olacak. Yani bu nedir? 5A grubundadır. 5A ve ametaldir. Eksi de değerli kaldığına göre ametal, 5A ametal dedik.
Y elementlerinin oksijence zengin oksitleri su çözeltilerinde asidik özellik göstermektedir. Yani her halükarda bizim Y'nin ametal olduğu ispatlanmış oldu. Bilgilerine göre hangileri doğrudur diyor. Her ikisi de metaldir. Hayır. X ve Y aralığında oluşan bileşik iyonik bağdır. Metal ametal iyonik bağ oluşturuyordu. Doğru. Y'nin elektron ilgisi X'in elektron ilgisinden fazladır. Elektron ilgisi periyodik tabloda sağa doğru artıyordu. Bu şu demek. Yani X metal 2A grubunda veya geçiş metal olduğundan dolayı zaten Y ametal kısmında daha bu tarafa, daha sağda elektron ilgisi daha fazladır deriz. Cevabımız Denizli olacak. Gelelim 10. soruya. Bileşiklerinde sadece artı değerlikleri alan X elementi sadece artı değerlik alıyorsa metaldir değil mi? X metal. Oksijenle şu değerli bileşik yapıyormuş. Bu şu demektir. X artı O eksi 2 bileşiği demektir değil mi? Artı 1 değerli kalıyor o zaman bu. Buna göre X elementi ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Geçiş metal olabilir. Yani artı bir değerli kalan geçiş metali var mı? Var, olabilir. Periyodik sistem P bloğunda yer alır. Bak şimdi metalse yalnız artı değerlik alıyorsa, yani yalnız artı bir değerlik alıyorsa ya 1A'dır ya da geçiş metalidir. O yüzden P bloğunda yer almaz. Ya S'dir ya D olması lazımdır. Yanlış dedik. Cevabımız Bursa. Gelelim 11. soruya. X, Y, Z, T element atomlarının periyodik tablodaki yerine vermiş. Buna göre element çiftlerinden hangisi arasında bileşik oluşmaz? Metal metal bileşik oluşmuyor. Yani bu bir metal, bu da bir metal. X, Y varsa şıklarda var mı? Var. Bunların arasında bileşik oluşmaz diyoruz arkadaşlar. Sorular çok güzel. Çok hoşuma gitti bu sayfadakiler. Orbital yayınları unutmayın arkadaşlar. Test numarasını videonun başında görmüşsünüzdür. Söylemedim ama sayfa 25. Metallerle ilgili hangisi yanlıştır? Bileşiklerinde pozitif değerlik alırlar. Bakın bu özelliklerin altını çize çize söyledik. Bileşiklerinde her zaman artı değerlik alırlar. Ametallerle iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Evet. Atomlar arasında metalik bağ vardır. Evet. Yüzeyleri parlaktır. Oksitleri asidik değil bazik özellik gösterir. Yanlış olacak cevabımız Edirne. Olay bu. Daha vaktimiz var. Şu soruları da çözelim. 6 tane sorumuz daha var. Periyodik sistemin 1A grubunda yer alan elementlerle ilgili aşağıdaki hangisi kesinlikle doğru diyor. Bakın kesinlikle doğru diyor ve 1A grubu, yani hidrojeni her zaman aklınızda tutacaksınız. Tamamı metaldir. Hayır, hidrojen ametal. Oda sıcaklığında katı haldedir. Hidrojen gaz halindedir. Bileşiklerinde pozitif değerli kalırlar. Hidrojen eksi değerli kalabilir. Temel elektron dizilimleri S1 ile biter ki 1A grubudur. Bu doğru. Tamam. Moleküler yapıdadır. Hayır. Sadece hidrojen moleküler yapıdadır. Tamam. Gelelim ikinci soruya. İyonunda toplam 46 elektron vardır. Buna göre nötr X atomun IUPAC sistemine göre periyodik sistemindeki yeri neresidir diyor. Ne yapacağız o zaman? Nötr X sorduğuna göre X'in öncelikle elektron sayısını bulacağız. Sonra elektron dağılımından periyodik sistemdeki yerini bulacağız. Bakın arkadaşlar, oksijen elektron sayısı kaçmış? 8'miş. Kaç tane oksijen var bu bileşikte? 4 tane. 8 çarpı 4 dersiniz. Artı X'in elektron sayısını biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Kaç tane X var? 2 tane. 2.
Bu bileşik toplamda 2 tane elektron almış. Eksi 2 demek 2 elektron almış demek de. O zaman artı 2 eşitmiş 46'ya. Ne oldu buradan? 2x artı 34 eşittir 46. Bunu karşıya attığınız zaman x eşittir 2x eşittir 12, x eşittir 6 mı çıkar? Ha, x 6'ymış. X 6 ise artık ne yaparız? Elektron katman dağılımı yapın isterseniz. 2, 4 ne yaptı? İkinci periyot 4A grubu. Bize göre hangi grupta yer alır diyor. 4A grubu diyor. Bakın şıklarda 6 da var. 6 diye atlamayın. Aman dikkat. Aşağıdaki kimyasal türlerden hangisinde oksijen elementinin yükseltgenme basamağı pozitiftir? Oksijen sadece florla yaptığı bileşiklerde pozitifti. OF2 Denizli'de var. Bakın video yani konu anlatımının ne kadar yeterli olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yani hocam eksik mi anlatıyorsunuz diyenler için veya hocam yani tam anlatmıyorsunuz şuralar yarım kalmış diyenler için gördüğünüz gibi arkadaşlar video anlatımı dinlediyseniz, PDF'lere baktıysanız herhangi bir soru bankasını açtığınızda bütün soruları cevaplayabiliyorsunuz. Hatta sanki o soruların içinden soruyor gibi. Mesela ben şu soruları ilk defa görüyorum ama ne yaptı? Az önceki soruların anlattığımız konu anlatımı bunların hepsine cevap olmuş oldu. Aşağıdaki bileşiklerde altı çizili element atomlarından hangisi yanlış verilmiştir diyor yükseltme basamağı. Şimdi her birinin yükseltme basamağı tek tek bulacağız. Of, nasıl bulacağız ya? Tek tek uğraşacağız. Hidrojen ametalle yaptığı bileşiklerde A artı değerli kalır. 3 tane hidrojen var. A artı 3. Fosforu bilmiyorsunuz. X olsun. Oksijen eksi 2 değerli kalırdı. 4 tane oksijen var. 4 çarpı eksi 2'den ne yapar arkadaşlar? Eksi 8 yapar değil mi? Bileşiğin toplam yükü 0'a eşitti. Topladınız. X eksi 5 eşittir 0. X ne yaptı? Artı 5 çıktı. Şimdi Na artı 1 alırdı 1A grubu olduğundan dolayı gördüğünüz gibi sorularda vermiş. Bu ÖSYM de mutlaka verir. 1A grubu olduğundan artı 1. N'yi bilmiyorsunuz. X olsun. Oksijen her zaman eksi 2 alacaktı bu bileşiklerde. Almadığı durumları göstermiştim hatırlayın. Ama biz hep eksi 2 alıyorduk. 3 çarpı eksi 2'den ne oldu? Eksi 6 eşittir 0. Buradan yine artı 5 mi çıktı? Bu da doğru. Şimdi oksijen eksi 2 değerli kalıyordu. Bu da Mg artı 2 olduğundan dolayı eksi 2 ne oldu? Direkt doğru çıktı. CaCl2 demiş. Cl burada arkadaşlar eksi 1 değerli kalmıştır. Niye? Kalsiyum 2A grubu olduğundan artı 2 alıyor. Toplam yükün 0 olabilmesi için ne olması lazım? Eksi 1 olması lazım. Çünkü 2 eksi 1 2 eksi 2 yapar. Artı 2 eksi 2 0 yapıyor. Oldu. Fe2O3. Şimdi oksijen eksi 2 değerli kalıyor. Eksi 6. Bu ne olacak? Artı 3 alsın 2 0 olsun toplam yük. Cevabımız Edirne oldu. Lantanit ve aktinitlerle ilgili hangileri doğrudur? Periyot sisteminin F bloğunda yer alırlar. Evet. İç geçiş metaller olarak adlandırılır. 6. ve 7. periyotta bunlar bulunmakta idi. Hatırlayın. Tekrar diyorum, konu anlatımını iyi bir şekilde dinlediyseniz bu soruların hepsini çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisinde mangan elementinin yükseltgenme basamağı en büyüktür? Flor eksi 1 değerli kalıyordu. O yüzden eksi 1 ile 3'ü çarp eksi 3, toplam yükün 0 olması için artı 3 değerli kalması lazım. Oksijen eksi 2 değerli kalıyordu. 2 tane oksijen var. Eksi 2 ile 2 çarp eksi 4. Burası artı 4 olsun ki toplam yük 0 olsun. K artı 1 değerli kalıyordu. Mn metal adından bilmiyoruz. X. K neden artı 1 alıyor? Çünkü 1A grubu. Artı 1 artı X. Oksijen eksi 2 değerli kalıyor.
4 tane oksijen var. Eksi 8 eşittir 0. Buradan x'ini çıkar, artı 7 çıkar. Bence cevap budur. Diğerleri o kadar yüksek değildir diyorum. Yani diğerlerini siz de yapabilirsiniz. Diğerleri daha düşük olduğunu görürsünüz. Cevabımız Ceyhan olacak. Bu testin de sonuna geldik arkadaşlar. Sayfa 26 idi. Orbital yayınlara tekrar vurgulayacağım. Diğer videolarda da aynı şekilde böyle sorular çözmeye devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu üniteyi de sonlandırmış bulunuyoruz.